Herkese merhaba. Bugün çocuk gelişimi bölümü program ders kapsamında yer alan baskı çeşitleriyle ilgili bilgi vereceğim. Ee, baskı çeşitleri patates, soğan gibi meyve sebzelerin oluşturduğu ya da yaprak, fırça, tüy gibi aklınıza gelebilecek birçok şeyin boyanarak kağıdın üzerine bastırılmasıyla ya da dokunun üzerine bastırılmasıyla oluşan teknikler. Biz e, en küçüklüğümüzden beri en çok tercih edilen, en çok kullandığımız baskılardan biri olan yine tüy, e, farklı dokuda olan e, malzemelerden birisi, çocukların çok dikkatini çeken, e, dokunmaktan hoşlandıkları, duysal gelişimini destekleyen malzemelerden biri. Bunu da yine baskı çeşidi olarak kullanabiliyoruz. İster bir konsept oluşturup o konsepte göre bir resim yapabiliriz. Ya da sadece boyayıp üzerindeki şekli ve izleri görmesi için de fırsat sunabiliriz çocuklara. Mesela tüylü hayvanlarla ilgili konuşulabilir. E, tüy baskısı yaptığımızda mesela en çok yakışanlardan birisi tavus kuşu. <laughs> Tavus kuşu konseptiyle yine bir tüy baskısı oluşturulabilir. Bu şekilde. Burada boyayı biraz daha yoğun kullanmakta fayda var. Çünkü çok su olduğu zaman izlerin çıkması zorlaşıyor. Bu şekilde yaptığımızda bir çiçek demeti ya da e, şuraya tavus kuşu yaptığımızda onun tüylerinin oluşumu şeklinde de kullanılabilir. Yine aynı şekilde farklı dokuda olan malzemelerden birisi sünger. Bunu da istenilen şekilde kullanılabilir. Özellikle çok sık gördüğüm e, kelebek yapımı. Tabii kelebek yapımı hem şekil olarak hem de e, en çok kullanılan etkinliklerden birisi.
Burada kullanılan malzemeler çocuklara verilip onların yaratıcılıklarının desteklenmesi istenebilir. Zaten bizim niyetimiz biraz daha onların kendi özgün bireyler olmasını desteklemek. İstediğim şekilde boyadıktan sonra şekil verip bastırıyorum. Bu şekilde. Bunu isteyen kelebek olarak değiştirebilirsiniz. Ben bunu fiyonk olarak kullanmak istedim. Bu şekilde dokunuşlarla da fiyonk yapabilirsiniz. Baskı çeşidinde de bugün sonuna geldik. Teşekkür ederim.